Elbette ki Türk sporunun temizlenmesi, arınması hepimizin dileği. Burada hiç kimse yok şunu söyleyin, bunu söyledin tarzında şey yaparak buraya bir farklı bir görüş içinde olduğumuzu düşünmemesi lazım. Düşünemez. Ama şunu da dikkate almak lazım. Elbette ki bu fiili yapan, bu fiili işleyen kişilerin ceza alması şart. Ama cezanın niteliğini düşünürken biraz dikkatli olmak lazım. Örneğin bizdeki canlı örnek Eren kardeşimiz bunu yaklaşık 5 seneye yakın bir zaman önce oynamış. 4 sene 10 ay. 2 ay daha fazla önce oynasaydı muafiyete girecekti. O günden beri hiçbir faaliyeti bu konuda şeyi yok. 3. ligde oynarken ne kendi takımıyla ilgili ne şeyle ilgili oynamış. Dolayısıyla fiili bu şekliyle sürekli oynayan, yakın tarihe kadar gelen, kendi takımına veyahut da kendi ligindeki maçlara oynayan, yani bu fiillerin bir değerlendirmesi olması lazım. Disiplin kurulunun ve intikal ederse savcılığın bu fiili de bu şekilde değerlendirmesi lazım. Yani fiilin etkisi her seviyede aynı değil. Onun için Sayın Federasyon'un da bu konuda hassas olacağını düşünüyorum. Neticede yaptıkları bir hata yüzünden elbette gereken cezayı almaları lazım. Ama bu cezanın tayini, tespitinin de fiilin şekline göre düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum.